Megan, kız hayatını kaybetmiş. Megan olduğu yere yığıldı. Böyle bir şey olamaz. Yıllar önce sessizce hayatlarına giren, saçlarını tararken kızım diye seslendiği o küçük kız. Bu Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde yaşayan bir ailenin sevgiyle başlayıp trajediyle biten gerçek hikayesi. Megan ile Brandon yıllardır evliydi. Tek eksikleri bir çocuktu. Defalarca tüp bebek tedavisi denediler ama her seferinde olumsuz sonuç aldılar. Umutları tükenince farklı bir yola yöneldiler. Evlat edinmeye karar verdiler. Bir süre sonra 7 yaşında durgunluğuyla dikkat çeken, gözleri hep uzaklara bakan bir kız çocuğu önerildi onlara. Adı Ella'ydı. Ella ilk günden itibaren uslu ve söz dinleyen bir çocuktu. Evde sakince kendi köşesine çekilir, oyuncaklarıyla oynardı. Eşler bu durumu hep iyi huyluluk olarak yorumladı. Megan ona yalnızca bir yuva değil, gerçek bir anne kalbi de sunmuştu. Gece korktuğunda yanında kıvrılıyor, saçlarını tararken suskunluğunu çözmeye çalışıyor, her anında ona kendini biraz daha armağan ediyordu. Yıllar geçtikçe küçük kız ailenin vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Kızlar 11 yaşına geldiğinde hayat onlara beklenmedik bir hediye sundu. Kendi kanından da bir evladı olsun isteyen kadın bir kez daha tüp bebek tedavisine başvurdu ve bu kez mucize gerçekleşti, hamile kaldı. Çift sevinçten havalara uçtu. 9 ay boyunca her şey yolunda gitti. Doğum gerçekleştiğinde evde adeta bayram havası vardı. Sağlıklı bir erkek çocuk dünyaya gelmişti ama tek bir kişi bu mutluluğun dışında kalmış gibiydi: Ella. Megan kızının gözlerindeki o garip bakışı ilk kez o gün fark etti. Ella bebeğe yaklaşmıyor, annesi ya da babası onu kucağına aldığında hemen uzaklaşıyordu. Önceleri bu davranış kıskançlık olarak yorumlandı, geçici olduğu düşünüldü. Ama zamanla kızın tavırları değişmeye başladı. Daha önce hiç yapmadığı şekilde sinirleniyor, bağırıyor, oyuncaklarını fırlatıyor, dikkat çekmek için kendine zarar veriyordu. Kızındaki bu değişimden endişelenen anne artık bir uzmandan destek alması gerektiğine inanarak onu çocuk psikologuna götürdü. Psikolog ilk seansta Ella'nın geçmişte yaşadıklarının çok önemli olduğunu vurguladı. Bunun üzerine Megan evlatlık belgelerine ulaştı ve okudukları karşısında adeta dona kaldı. Kızının biyolojik annesi kıskançlık krizine girerek eşinin hayatına son vermiş ve ömür boyu hapis cezasına çarptırılmıştı. Ella ise bu şiddet ve korku dolu ortamda büyümüş, ardından yurda verilmişti. Psikolog anneye dikkatli olmasını söyledi çünkü küçükken yaşadığı travmalar duyguların bastırmasına yol açmış olabilirdi. Ama çocuk büyüdükçe bastırdığı duygular karmaşık şekilde ortaya çıkabilirdi. O görüşmelerden sonra Megan kızına daha da anlayışlı yaklaşmaya çalıştı. Ona sevgisini hiç esirgemedi, bir dediğini iki etmedi.
Zaman ilerledi ve yılbaşı geldi. Evde hazırlıklar yapıldı, süsler asıldı. Ella için özel bir hediye alınmıştı. Uzun zamandır çok istediği bir cep telefonu. Herkes mutlu görünüyordu. Büyükler, babaanne, anneanne ve dedeler de ziyarete gelmişlerdi. Yeni yıl kutlandı, hediyeler açıldı ama küçük kız ne hediyesine seviniyordu ne de çocukların heyecanla beklediği yılbaşı gecesine. Sanki zihni bir şeylerle meşguldü. Yeni yıla girildikten sonra yorgun büyükler birinci kattaki misafir odalarına çekildiler. Kayınvalidesi anne rahat uyusun diye o gece bebeği yanına aldı. Megan ile Brandon ise salonda biraz daha oturmak istediler. Ella o sırada masanın başında sessizce oturuyor, sürekli oradaki mumları yakıp söndürüyordu. Brandon bu durumu görünce kız sıkılmış kendi kendine oyalanıyor dedi. Ama bu sakinlik Megan'ın içini derin bir huzursuzluklarla doldurdu. Psikologun söyledikleri geldi aklına. Ella büyüdükçe içindeki bastırılmış duygular giderek açığa çıkabilirdi. Belki onu yeniden bir uzmana göstermesi gerektiğini düşündü. Vakit gece yarısına yaklaşırken çift kızların yanlarına alarak üst kattaki yatak odalarına çıktılar. Yan oda Ella'ya aitti. Her zaman olduğu gibi yanaklarına bir öpücük kondurup odalarına çekildiler. Sabaha karşı herkes derin uykudayken Megan yoğun bir yanık kokusuyla uyandı. Hafif duman odanın içini doldurmuştu. Eşini uyandırdı, panikle kapıya koştular. Brandon Ella'nın odasına fırladı. Megan ise aşağıya inmek istedi ama bu mümkün değildi. Göz gözü görmüyor, nefes almak neredeyse imkansızdı. Yangın birinci kattaki salonda başlamıştı. Alevler kısa sürede yayılmış, yoğun duman merdiven boşluğundan yukarı doğru yükselmişti. Brandon dumanlar arasında Ella'nın odasına ulaştığında kız sessizce yatakta oturuyordu. Gözleri bir noktaya sabitlenmiş, sanki olanları izliyordu ama tepki vermiyordu. İtfaiye hızla olay yerine ulaştı. Üst katta mahsur kalan çifti ve kızı pencereden tahliye ettiler. Megan panikle bebeğinin ve büyüklerin bulunduğu yangının başladığı katın girişine koştu. Ancak alevlerin şiddeti nedeniyle itfaiyeciler onu durdurdu. Birkaç dakika sonra bir itfaiyeci kucağında bebekle dumanların içinden çıktı. Minik beden yaşıyordu ama nefes almakta zorlanıyordu. Ardından büyüklerin cansız bedenleri alevlerin içinden çıkarıldı. Megan ile Brandon perişandı. O an hissettiklerini anlatacak kelime yoktu. Minik yavru hemen hastaneye kaldırıldı ve günlerce yoğun bakımda kaldı. Her nefes alışında göğsü zorla inip kalkıyor, makineler yardımıyla hayatta kalmaya çalışıyordu. Doktorlar dumana bağlı kalıcı akciğer hasarından söz ettiğinde anne bir kez daha yıkıldı. Bebeğinin yaşadığı için şükrediyordu ama bu bambaşka bir hayatın başlangıcıydı. Artık her nefes bir mücadele, her gün ayrı bir sınav demekti. Onun ömür boyu cihaza bağlı kalacak olması Megan'ın yüreğinde dinmeyen bir acıya dönüştü. İçinde tutuşan bu yangın gerçek alevlerden çok daha derindi. Geceleri uyuyamıyor, oğlunun nefesi durur korkusuyla yüreği ağzında bekliyordu. Sabahları ise ona oksijen aparatını takarken gözleri yaşlı fısıldıyordu. Sen bu hayata ne zorluklarla geldin kuzum ama ben seni koruyamadım.
Günler sonra onlara ulaşan resmi rapora göre yangın yılbaşı ağacındaki ışıkların kısa devresinden çıkmış olabilirdi. Ama Megan o yılbaşı gecesi biraz alkol almış olsa da yatmadan önce tüm ışıkları kapattığını net bir şekilde hatırlıyordu. Üstelik rapordaki saat ile yangının başlamış gibi göründüğü zaman arasında da bir tutarsızlık vardı. İçlerine sinmeyen bu belirsizlikler üzerine konuşan çift özel bir araştırma başlatmaya karar verdi. Ancak yangının çıktığı yerdeki her şey küle dönmüş, geriye hiçbir delil kalmamıştı. Evin üst katında yapılan aramada ise Ella'nın odasında o yılbaşı gecesine ait küçük bir mum parçası bulundu. Bu parça yangının kızdan kaynaklanmış olabileceğini düşündürüyordu ama kesin bir kanıt değildi. Zaten çocuklar masa başında oynadıkları eşyaları farkında olmadan yanlarına alabiliyordu. Megan o gece Ella'nın mumlarla oynamasını ve soğuk bakışlarını düşündükçe geçmişteki davranışlarıyla birleşen acı bir şüphe içine yerleşiyordu. Zamanla bu endişe ve korku eşler için dayanılmaz oldu. Artık evlerinde sürekli tetikte yaşıyorlardı. Ella ise hiçbir şey olmamış gibi davranıyor, bazen bebeğe uzun uzun bakıyordu. Bu bakışların ardında ne olduğunu anlayamamak Megan'da garip bir tedirginlik uyandırıyordu. Sonunda bu korku ve kuşkuyla daha fazla yaşanamayacağını fark eden çift zor bir karar aldı. Ella'nın geçici olarak yurda yerleştirilmesini talep etti. Yapılan uzun görüşmeler ve psikolojik değerlendirmelerin ardından sosyal hizmet yetkilileri bu talebi onayladı. O gün Ella hiç konuşmadı. Eşyalarını toplarken başını öne eğmişti. Yüzünde ne üzüntü ne de hüzün okunuyordu. Megan ise içten içe düşünüyordu. Ya yapmadıysa? O gece sadece masumca mumlarla oynadıysa? Ama içindeki başka bir ses ya yaptıysa? Biz o tehlikeyi fark edemediğimiz için bebeğimiz bu hale geldiyse diye fısıldıyordu. Her ihtimal hançer gibi kalbine saplanıyordu. Ella geçici olarak tekrar yurda yerleştirilmişti. Çift her hafta sonu onu ziyaret ediyor ama kız hiç konuşmuyordu. Gözlerini kaçırıyor, elini tutmaya çalıştıklarında geri çekiliyordu. Bu davranış Megan'ın anne yüreğini çok acıtıyordu. Zaman geçtikçe Ella yurtta bambaşka birine dönüştü. Diğer çocuklarla sık sık kavga ediyor, sorunlar çıkarıyordu. Suskunluğunun yerini öfke almıştı. İçindeki karanlık giderek derinleşiyordu. Ve beklenmedik bir gün Megan'ın telefonu çaldı. Brenda'nın sesi titriyordu. Megan, Ella yurtta bir kız çocuğuna zarar vermiş. Merdivenlerden düşmesine neden olmuş. Kız olayın ardından hayatını kaybetmiş. O an kadının yüreği yerinden sökülür gibi oldu. İçini tarif edilemez bir boşluk kapladı. Ella artık yalnızca zor bir geçmişi olan bir çocuk değildi. Sosyal hizmetler tarafından yakından takip ediliyordu. Polis onu çocuklar için ayrılmış özel bir rehabilitasyon merkezine götürmüştü. Megan başlarda yangının kazayla çıktığını düşünüyordu ama artık zihninde bastıramadığı bir kesinlik gitgide netleşiyordu. O yılbaşı gecesi mumlarla oynarken çevresini dikkatle izleyen o küçük gözlerin masum olmadığını artık biliyordu. Yangında 4 kişi can vermişti. Minicik bir beden ise yaşamla ölüm arasında direniyordu.
O andan itibaren Megan'ın gözlerinin önünde hep aynı yüz ifadesi canlanıyordu. Ella'nın o geceki suskun ve soğukkanlı bakışı ve zihninde çınlayan, ruhunu kavuran tek bir cümle vardı. Alevler söner belki ama geride hep derin izler bırakır. Bu hikayemiz burada bitiyor arkadaşlar. Eğer paylaştığım gerçek hayat hikayesi sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca hangi ülkeden izlediğinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hepiniz sağ olun, var olun.